Kapı açılmıyor. Asansörde kaldık.
Açılmıyor.
Aşağı inecek.
Asansörde mi kaldı?
Asansörde kapı açılmıyor ki. As sallanıyor. Melisa düşme. Dur tutun. Kenardan tutun. Asan Aa, alarm çalıyor. Ne diyor? Tahliye edin diyor. Aa, tahliye.
Tahliye edin diyor.
Kapı açılmıyor ki. Aç Melisa. Nasıl açacağız? Melisa nasıl açacağız?
Açılmıyor. Baba aklıma fikir geldi.
Evet.
Sen geri çekil, ben şimdi ateş edeceğim.
Tamam hadi. Başka bir çözüm yok mu bunun?
Ne yapayım? Elimle kapıyı mı açayım? Ne yapacağız değil mi baba?
Oo, kapıya ateş edecek. Nişan al o zaman.
Tamam bir dakika.
Çabuk ol. Asıl sallanıyor. Melisa sallanıyor.
Ha.
Sallanıyor. Dur bekle, sallantı geçsin, ondan sonra ateş edemezsin. Şimdi ateş edebiliriz.
Tamam. Çekilin baba, ateş edeceğim.
Hadi bekliyorum, çabuk aç şu kapıyı. Vur. Açılmadı.
Baba bombayla kapıyı patlatacağım.
Hangi bombayla?
Başka başka yolu yok.
Bu hangi bombayla?
Bu.
Aa, el bombasıyla mı patlatacaksın kapıyı?
Evet. Evet, başka bombayla olmaz. Tek el bombasıyla olur.
Oo, bombayla kapıyı patlatacak Melisa el bombasıyla. Kapıya mı bağlayacaksın onu?
Evet.
Hadi bağlayalım. Bağladın mı? Kumandası nerede?
Bağladım.
Kumandası nerede onun? Ha, iyice sımsıkı tut. Ya Melisa başka yolu yok muydu buradan çıkmanın?
Yok, yok, yok.
Hadi geç. Nasıl patlatacaksın, kumandayla mı?
Evet.
Oo, korkuyorum.
Ben şu düğmeye basacağım.
Evet, eğilelim.
Bu düğmeye bastığında patlayacak.
Heh.
Dur şunu kapatayım, siz de eğilin.
Evet. Evet, eğilelim. Eğildik. Nasıl patlatacaksın onu?
Bu düğmeye bastıktan sonra on saniye sonra patlayacak.
Evet, çabuk. Sallanıyor.
Bir,
Sallanıyor kızım ya. Çabuk ol Melisa, patlayacağız burada.
üç, iki, bir.
Kapıyı aç. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
yedi, altı, beş,
Melisa ya. Melisa sıkı tutun. Ah, patladı. Uf, açıldı. Açıldı, çık çık çık. Kurtulduk. Kurtulduk Melisa.
Açıldık ya.
Oo, arkadaşlar asansörde kaldık. Melisa bombayla kapıyı patlattı. El bombası. Çak.